Herkese selam arkadaşlar. Ben <clears throat> Randy. Biliyorum bayağı yoktum. Kanalda video atmıyorum. Çünkü gizli tatildeyim yani arkadaşlar. Ee, video gelmiyordu işte. Kanalın aktifliği gitti. Büyük ihtimal. Bakayım. Heh, kanalın aktifliği gitti büyük ihtimal. Ee, şey yani bilmiyorum. Bir şu an attığım videoya arkadaşlar beş yüz yetmiş aboneyim. Ş-, e, Showcase'e üç yüz altmış üç görüntülenme ve bir dakika bakayım. Hop yetmiş üç like gelmiş. Ee, kaç diyorum? Ya, otuz tane diyorum. İşte arkadaşlar eğer ki aktiflik duruyorsa geri geleceğim. Yani bu videoya bir yüz like ya da yok yüz like biraz fazla olur. Bir aynen ya. yüz like olmalı abi. Arkadaşlar video yüz like hani gelmezse ya da böyle seksen doksan like de olur yani. Ee, gelmezse hani kanalı bırakacağım. Çünkü benim asıl istediğim meslek yani, hani asıl mutlu olacağım meslek zaten bu değildi. Ee, oturduğum yerden işte YouTuber'ları, ünlüleri pa-, şey kanal resmi yaparak ünlü olmak değil. Benim hedefim başka bir şeydi. Tabi bunu paylaşamam. Ee, böyle yani arkadaşlar. Bu videoya yüz like gelirse, e, Speed Art direkt gelecek. Devam edecek ama hani az gelecek videolarda yani nasıl diyeyim. Haftada yok. Haftada iki kere falan gelir yani büyük ihtimal. Ee, ben size yine zaten bir duyuru videosu çekerim. Bu videoda e, yarın akşam silinecek. Şu an siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz? Çarşamba günü izliyorsunuz galiba. Dün salı olunca. Aynen. Çarşamba günü izliyorsunuz. Perşembe günü akşam silinecek bu video. Ee, neyse arkadaşlar. Umarım yüz like gelir. Umarım unutulmamışımdır. Kendinize iyi bakın. Ve